dört yüz litrelik ilaçlama makinemiz, namı diğer taral, holderimiz. Ee, uygulama yapacağız. Ortalama on dönüm ideal. Yani dönüme dekara daha doğrusu kırk litre düşmesi ideal. Kimi bölgelerde yirmi beş litre de düşüyor ama kırk bizim en sevdiğimiz e, suyun eşit yayılma pozisyonu. Şimdi ilk önce bakırımızı uygulayacağız. İda Copper'ımızı koyacağız depoya. Bu ürünün içerisinde karışım ajanları var. Diğer ürünlerle karışır. Copper e, içerisinde karışım ajanları olduğu için depoya ilk önce onu koyuyoruz. Bir de suyun pH'ını da düşürecektir kendisi çünkü asitik bir üründür. O yüzden onu koyduk. Arkasından sıralamanın önemi yok. Deniz, e, kombi, amino asit veya azot sıralamasının önemi yok. Dekara yüz elli mililitre dozunda koyacağız. Ama biz buradaki uygulamada yüz mililitre kullanıyoruz. Çünkü tabanda farklı bir uygulamamız var. Siz yüz elli mililitre koyacaksınız. Yani benim az önce bir litre koyduğum ürünü sizin bir buçuk litre koymanız gerekiyor. Ürünlerin içerisinde kalıntı yoktur, çökelti yoktur ama yine de şöyle bir çalkalamakta fayda var. Karışım ajanı olduğu için zaten az önce gördüğünüz hemen bir e, renk değişimi gerçekleşti. Azot şeffaftır. bir litre e, arazi şartlarında bir litreyi tamamlasın diye seçtik. Bu bin iki yüz elli gram gibi alır e, tam dolusu. Ve sıra geldi kombimize, iz elementlerimize. Evet, biz hazırız. Bu şimdi ilk, ilk üst uygulamamız. Ee, burada tabanda kimyasal gübremiz yok. Ee, kimyasal gübre atmadan bizim sıvı ürünlerle, İdaella ve İda N P K dediğim ürünleri toprak üzerine sıktık. Arkasından tohumu attık. Çimlenme gerçekleşti. Ee, şu an ikinci ayın sonundayız. Ee, ilk birinci üst uygulamasını yapıyoruz. Normalde üç uygulamamız olacak. Biz burada üstten iki uygulama yapacağız. Çünkü tabanda da uygulamalar yaptığımız için. Ee, birinci uygulamada kombi, bakır, sıvı azot ve köklendirme yapması için amino asit var. Şu anda da başladık. İşte bir depoyla on dekar yerin ilaçlanmasını sağlayacağız. Geçtiğimiz hafta Didim'de drone ile ilaçlama yapmıştık. Ee, teknolojinin iki halinde siz değerli izleyicilerimiz için ekranlara getirmiş oluyoruz.